Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Uncharted dördü bitirdik. Şimdi Uncharted Kayıp Miras'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yukarıda kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden abone olan, destek olan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. bin aboneye çok az kaldı. Desteklerinizle olacağımızı düşünüyoruz. Evet, oyunumuz başlıyor. Bakalım nasıl bir hikayeyle karşılaşacağız. Ay. Sony Interactive Entertainment Presents. Bir Naughty Dog oyunu. Destek lazım. Neredeyiz? İkinci oyunda vardı bu. Üçüncü oyunda var mıydı hatırlayamadım ama ikinci oyunda vardı. Üçte de sanki görünüyor muydu?
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be.
Bakalım nasıl bir hikaye yazmışlar.
Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
sekiz yüz rupi hanımefendi.
sekiz yüz rupi mi?
Tamam tamam, sana beş yüz elli olur.
İnanmıyorum. Ee, baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hmm, hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Ha. Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Altyazı var olması gerekiyordu. Hı.
Hadi ya.
Chloe.
Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle üç yüz...
Şuna ne dersin? dört yüz rupi ver artı Ganesh.
Meno.
<laughs> Bunu ne yapacaksın?
Pazarlık yapıyor çocuk.
Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
Hmm, ilginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil. Tam zamanında. Tamam, al. İşte altı yüz rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle! Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
Tamam, rehberlik et bakalım.
<laughs>
Önce bir şuralara bakalım. Aynada kendimize bakalım. Belki ilk hazineyi buraya bir yere koymuşlardır. Belli mi olur? Bu arada grafik kalitesi olarak aynen oyun kaldığı yerden devam ediyor. Onu belirteyim arkadaşlar. Çıkalım dışarıya hadi Meno. Şu tarafta bir şey var mı?
Bu taraftan hanımefendi.
Çok güzel konuşuyorsunuz ya.
முப்பத்தஞ்சு.
Haydi gidelim Meno.
Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
Cep telefonu kullanıyoruz ha. Güzel. Bayanlar ne haber? Yok mu vereceğiniz bir hazine falan ha? Yok. O zaman devam. Devam.
Hadi nereden gidiyoruz Menu? Yol da göstermiyorsun. Buradan gidemeyiz. Şuradan da alsak.
Ah, affedersiniz.
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Ah, tamam ya.
<laughs>
Çabanı takdir ettim.
İlk hazinemiz mi bu? Ganesh heykelci.
Bir dakika. İçeri girmeden önce ayakkabılarını çıkarman gerekiyor.
Biliyorum. Sadece mandapama bakacaktım.
Giremiyoruz zaten. Kapalı. Yok. Hadi devam. Acaba yolları kesecek mi Nathan'la? Oyunun bir yerinde görünecek mi? Şuralar arkadaşlar işte ne bileyim hazine mazine belki verir, diyalog miyalog çıkar diye geziyorum. Dümdüz gitmek istemiyorum biliyorsunuz. Oyun alanını gezmeyi seviyorum.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana üç yüz rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem.
Hindistan.
Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Ah, tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben?
Tamam tamam dur. Ne oldu?
Tam şurada duruyordu. Adamla konuşuyordum. Sonra arkamı bir döndüm, gitmiş.
Kahretsin.
Sakin ol. Bunu en son nerede?
<laughs> Direkt kamyona gidecektik çünkü arkadaşlar.
Gitmeden önce binmem gerekiyor.
Sakin ol. Onu en son nerede?
İnelim bakalım.
Pazarda gömleklere bakıyordu. Bir dakika, işte orada.
Daha oyun yeni başlıyor. Hindistan'ın arka mahallelerinde oyunumuza başladık. O buralarda belli ki savaş vesaire hüküm sürmüş. Çok güzel bir gün batımı manzarası. Güzel derken yani gün batımının kendi güzel. Uncharted Kayıp Miras.
Ah! Yazık zavallı adamlara.
Chloe ile başladık bakalım.
Tamam. Kırmızı kapı. Bu kadar mı?
Tamam, buluruz ya. Sıkıntı yok yani.
Hiç yoktan iyidir.
Ayaklanma ilk bölüm.
Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok.
Prologu oynadık. Şimdi birinci bölüm ayaklanma. Buradan da gidiş var. Oradan da mı gidiş var? Böyle etrafa iyi bakalım. Var mı bir şeyler? Varsa kaçırmayalım.
Niye hala buradasınız? Şansınız varken gidin.
Yürü yürü hadi gidelim. Adam burada.
Ne yapıyorsun?
Dışarı yürü hadi sene.
Ah, ben yanlış bir şey yapmadım.
Aşağılık ajanlar.
Ne? Hayır.
Kes sesini.
Lütfen. Ah, ah.
Yalan söylüyor.
Hayır.
Kamyona bin hadi. Yürü hadi.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim.
Yürü. Sana kamyona bin dedim. Hemen. Aptallık etmeyin bayan. Evine dön. Gebert onu.
Baş üstüne.
Sen benimle gel.
Ciddiyim. Git buradan.
Ne oluyor lan size? He? Ne oluyor?
Kahretsin. Sanırım başka şansım yok.
Hey, yavaş ol. Bu ne acele böyle? Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun?
Ne yapacaksın?
Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
İndirebileceğiz mi bunları acaba?
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı. Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Duydun adamı. Yürüsene hadi. Sana git buradan dedim.
Şu karşıya bir baksaydık.
Ciddi. Hemen git buradan.
İyi be. Allah Allah.
Şansları varmış ki biraz acelem var.
Yani bence de Chloe. Şanslılar.
Kırmızı kapı. Tamam. Buradan değil.
Koşamıyor musun Chloe ha? Biraz koşsan olmuyor mu? Yürüyeceksin mi illa ilk bölüm diye? Şu taraftan gideceğiz biliyorum da bir buralara bakayım, var mı bir şey? Yok. Yıldızlar. Evet. Devam. Devam.
Çakmak var mı? Sigara iç.
Eyvah.
Hadi lan oradan. Para etmedikten sonra ne işe yarar?
Bunları halletmemiz lazım. O da tamam.
İşte bu kadar.
Gel bakalım dostum.
Bir şey yok. Kırmızı kapıya gideceğiz.
Peşimi hisset.
Pekala. Ah, olamaz. Tam sırasıydı.
Güzel. Yeni bir mekanik getirmişler. I mean, çatıdayım diyor da Pink Lotus.
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Çatıya mı gideceğiz? Gidelim.
Ha, büyük bir zafer kazandık.
Kahretsin.
Bunu beklemiyorlar. Ne zamandır örgütlü? Uzun zamandır. Asav'ı Hindistan'da hazine avladığı zamanlardan tanırım. Artık gerçek bir savaş istiyorum. Burası bok gibi bir yer.
Direkt buradan tırmanma yeri var da. Oradan da gitme yeri var. Farklı yollar var.
Bu küçük operasyonlardan bıktım. Zalimlerle savaşmayacak mıyız?
Asav zamana ihtiyacımız var diyor.
Devlet bizi ciddiye almıyor ki.
Onun da değişmesi yakındır.
Buralarda bir şeyler yok.
Tılar.
Bunlar basitti, keklikti.
Son anda var ya, fark ediliyorduk az daha.
Başka yok mu? Hayır mı?
Çatıya çıkacağız. Büyük ihtimal. Evet. Çatıdayız. Oo. Oo.
Aman tanrım. Hint ordusunun hiç şakası yok.
Aynen öyle. Burada bir hazine var. Alalım. Tam çatıya çıktık ha. Yıldızlar yukarıda. Nereye gideceğiz buradan?
Pink Lotus. Beklediğim gibi çıkmadı ama.
Pink Lotus bura mıymış? Çatıyı unut.
Göre en az iki hedef var.
Hayda.
Biri depo, diğeri de...
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yanlış yerdesiniz küçük hanım. Siktir. Ne oluyor lan? Şimdi
Hı hı.
Geciktim Fraser. Seni görmek de güzel.
Nadine geldi.
Hay anasını. İlk ekibi indirdiler. Dur dur.
Aşağı ataydın.
İşte bu. Chloe, işte bu.
Ne yapıyorsun sen?
Seni kurtarıyorum Nadine.
Profesyonelsin sanıyordum.
Sakinleş biraz.
<laughs>
Uzun yaşarsın.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız.
Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın.
Diyorsun Chloe ha?
Anlaştık değil mi?
Nadine Uncharted dört öncesini mi anlatıyor acaba, bu sonrasını mı ya?
Sakallı olan Asav.
Kayıp Miras.
İşte böyle. Ha. Yakışıklı.
Herif psikopatın teki.
Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki?
En üst kat, balkon.
Pekala. İş başına.
Bir sokak rotası belirlemiştim. Ama artık sen bir şeyler düşüneceğim.
İçeriye sızarken bir sonraki bölümün adı arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Uncharted Kayıp Miras tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Gülümse Asav.
İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer, Ayfer'in Mutfağı e, kanalına da abone olursanız açıklamalarda linki de var. E, çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.